13 yaşındaki Mısırlı Ahmet'in hikayesi tüm İtalya'yı duygulandırdı. Kahire'ye 130 kilometre mesafede bir köyde ailesi ve 7 yaşındaki kardeşiyle yaşayan Ahmet kendi başına yola çıkar ve kaçakçılarla anlaşıp İtalya'nın Lampedusa adasına gelir. Burada yetkililerce sorgulanan Ahmet, "Ailen nerede, neden geldin?" sorularına "kardeşimle oynamaya devam edebilmek için" yanıtını vererek beraberinde getirdiği sağlık raporlarını gösterir. Kardeşi Farid trombositopenia isimli zor bir lösemi hastalığına yakalanmıştır ve Ahmet çarenin bir şekilde ona Avrupa'dan yardım bulmak olduğunu düşünür. Hikayenin ortaya çıkmasıyla kısa süre içinde ülkenin pek çok yerinden Ahmet'in ailesi için bağışlar toplandı. İtalyan yetkililer de Farid ve ailesini İtalya'ya getirmek için girişimleri başlattı.
Arriva un ragazzino di 13 anni che rischia la vita mare, per me io sapevo perché chiede aiuto per salvare il fratello.
13 yaşında kardeşini kurtarmak için hayatını riske atıp berbat koşullar içinde bu kadar tehlikeli bir yolculuğu göze alan bir çocuğu görünce insan şaşırıyor, duygulanıyor.
Non è che è una storia nuova, sono tanti altri casi, altri casi
Çok sayıda insan hikayesi var ama inanın böylesi bizim için de yeni oldu.
che lo voglio aiutare, voglio salvarlo, perché voglio continuare a giocare ancora con lui.
Ahmet'in ailesi de onun nerede olduğunu bilmiyordu. Mısır devleti ise olaya anlam veremediklerini, tedavinin Mısır'da da yapılabileceğini açıkladı. Ahmet şimdi kardeş için gerekli tedavilerin başlayacağı Floransa'daki bir hastanede ailesine kavuşmayı bekliyor.